Merhaba arkadaşlar, yeni bir karşınızda Marvel Şampiyonlar Turnuvası'na bana 4 yıldızlı Hulk çıktı, bedavaya günlükten verdiler. Ve şimdi kutu açılımı yapacağız. Şimdi kristallere geldik. İlk önce efsaneler bir şey açacağız. Kristal aç dedik. Seçimi onayla. Taz şövalye kusursuz örnek. Hı. Hı. Kusursuz örnek. <coughs> Ha? Şövalye. Hayır. Bunu da kabul edersiniz. Sadece oyuncuyu açabildim ya. Evet arkadaşlar, şunu da açtık. Efsaneler şenlik kristal seçici. Kristallere geri dönüyoruz. Parça kristaller. Burada bir şey var mı? Altın yıldızı yok. Burada bir şey yok. Kristallerde var. <laughs> Evet. Şimdi bunu açıyoruz. <laughs> Bakalım. Kral Kraven. Arkadaşlar aslında ben bu oyunu sildim, tekrar yükledim. Yani eski hesabım geri döndüm de diyebiliriz. Şimdi şunu da açalım. Bundan bir şey çıkmıyor zaten. Sonra şu macera kristali, bunu da açalım. 3 tane. Hı. Evet arkadaşlar, şimdi buna geldik. Bundan 3 tane açabiliyorum. Daha fazla. Daha fazla. Evet, 2 tane açacağız. Benim açtığımız gibi. Dokunmaya korkuyorum. Ananı. Arkadaşlar bu çıktı. 2 yıldızlı. Şimdi bunu açıyoruz. Bismillah.
Hadi arkadaşlar, çok heyecanlıyım. Ananı. İkinci kez çıkıyor. Arkadaşlar bir tane daha açabilirim aslında sizin için. 65 kredim var. Onlar bir tane işte 90 olduğu için. Şimdi başka kristalimiz yok. Şampiyonlarda bu şekilde. Arkadaşlar şu Hulk <clears throat> bana günlük hediyelerden bedava geldi. Kaçırsaydım çok kötü olurdu. Diğer karakterlere hiç ihtiyacım olmadı. Bir tek bunu kullandım. Evet. Ama gelelim. Hemen. Evet, yok. Bunlar teklif. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. <coughs> Marvel Şampiyonlar Turnuvası'nda başka kutu açılımı istiyorsanız videoya abone olun, like atın ve bildirimleri açın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.